Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda 3 kişiye 3 euroluk topskin bakiye kodu veriyorum. Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan 3 kişiye 3 euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Selamlar sevgili arkadaşlar. 500 dolarla Topskin'de katlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
60 dolarlık da bir bonusumuz var. Çok da bir işe yaramıyor bonus. O yüzden biz bakiyemizde kasa açarak katlamaya çalışacağız. Yeni bir tane kasa geldi siteye.
Just love money.
Bu ne lan? Anime kasası geldi. Ama ben ilk önce bonus çarkımızı çevirerek videomuza başlamak istiyorum. Biliyorsunuz eğer siteye 15 dolar ve üzeri bakiye yatırdıysanız bu bonus çarkından her gün açabiliyorsunuz. Bedava skinler falan oluyor içinde. Mesela bunu çıkardığınızda bakiyenize ekstra 7 dolar ekleniyor. Onun dışında zaten yazıyor. Çeviriden bakabilirsiniz her birine. Şimdi bu yeni kasayı deneyerek bakalım neler çıkartabileceğiz. Öncelikle içindeki bu eldiven en kötüsü bakın. Savaş görmüşü dahi 700 dolardan başlıyor. Bu çok fazla pahalı değil ama gerçekten kasanın içeriği mükemmel.
A few moments later.
Arkadaşlar tam videonun ortasında site bakıma girdi. 15 dakikadır bekliyorum açılmasını ya. Yeni kasayı tam açacaktık ki açamadık. Şimdi açarak başlıyorum. Kawaii Box isimli bu kasa gerçekten 10 numara 5 yıldız. Ben içeriğini çok beğendim. Bakalım katlatabilecek mi? Şöyle 4 tane açarak başladım. Umarım bir tane bıçak veya eldiven alabiliriz bu kasadan. Bu gelmez büyük ihtimalle. Ama bu mavi eldiven gelirse onu envanterime çekeceğim. Glock geldi. Güzel bir skin. 45 dolar gayet iyi. Şu anda kar ettik. Bir 12 dolar da olsa kar ettik. Gayet iyi. Devam ediyoruz. Ben bu kasadan galiba bayağı bir açacağım. Çünkü içeriğine bayıldım. Yani şu kırmızıların çoğu kar ettiriyor zaten. Ama gelirse tabii. 33 dolar. Biraz da jackpot açılışı yapalım. Ulan var ya, şu eldiven gelse büyük ihtimalle bu video bir bıçak çekilişi yaparım ya. Bu arada biliyorsunuz bıçak çekilişi sözüm vardı. İddia kaybetmiştim. Onu birkaç gün içinde başlatacağım. Haberiniz olsun. Unuttuğumu sakın zannetmeyin. O yüzden Instagram'dan falan takip edin ki haberdar olabilirsiniz. Hadi bakalım. Discord'da da gelin.
Ananızı sikmeye geliyorum.
İşte budur. Yeni kasadan bıçağımızı çıkardık be. Yemin ediyorum 10 numara 5 yıldız bak. Bu mu bu mu deseler net bunu seçerdim ve güzel bir bıçağı aldık şu anda. Çok da fazla bir zararımız yok. Bu açımdan 50 dolar gelirse 150 dolarlık bıçak bize kar kalacak. Ama maalesef 50 dolar gelmedi. Şöyle 4 dolar gelmiş, inanamıyorum. Bu kadar da kötü geleceğini tahmin etmedim. Bak şimdi bıçak aldık ya. Full batırıyor abi. Full batırıyor.
41 16 yani
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
124 dolar, işte budur. Bu AK'yi de bırakıyorum. Artık son kez açacağım. Son bir kar ettirsin bırakacağım. Ana. Çok da şansımızı zorlamamak lazım. Evet, şimdi yeterince karımızı ettik. Şimdi de gelip Russian Butcher kasası açmak istiyorum. Ya şu Flip Knife'ı oradan almadık, bari buradan alalım diyecektim ki aynen burada. En azından bir tane AK-47 bekliyorum derken ilk açımda Butcher'dan da bıçağımızı aldık. 100 dolar da buradan geldi. Gerçekten harika bir video oluyor. Bir tane daha açacağım, bırakacağım. Çünkü zaten bıçağımızı çıkardık. Daha fazla zorlamanın lüzumu yok. Bak bir tane AK gelse güzel olurdu ama neyse. Hiç sıkıntı yok deyip bu kasayı da geçiyorum. Şimdi bu FBI kasasını açacağım biraz da. Bunun içeriğini de çok beğeniyorum ama şu bıçaklar asla gelmiyor. Asla. Hiç bıçak çıkaramadım bu kasadan. Şimdi böyle diyorum ya, bıçak çıkıyormuş, harbi kudururum sevinçten. 89 dolar mı? 20 dolarlık kasadan 89 dolar AK geldi, mis gibi. Galiba bu kasada beni bırak diyor çünkü zaten vereceği en pahalı itemi verdi bıçaktan sonra. Bunu da bırakıp hemen bir sonraki kasamız olan Doktor Romanov'a geçelim. Zaten bunun en sevdiğim kasa olduğunu söylememe lüzum yok. Her video söylüyorum.
Siktir lan. <laughs>
Hadi hadi hadi, yok mu bir kırmızımız? Yok.
Lan caz yapma.
Onun ya 155 dolarlık AWP boom çıktı arkadaşlar. Factory'ni işte budur. Gerçekten çok iyi katladık ya. Bu video inanılmaz katladık. O yüzden şu anda bir zevke geldim yani. Bir tane daha bak, en azından zarar ettirmeseydin güzel olacaktı ama tamı tamına bir 70-80 dolar zarar ettirdi. Son 110 dolarımız kaldı. Bunlarla da biraz kasa açıp hemen upgrade'e geçeyim diyorum. Aha da Knife Race'e geldim. 100 tane patlattım. Son böyle 110 dolar kalmışken biraz yüzde bıçak kasası açmak istedi canım. İşte bu. Üçüncü de bıçak geldi. Ben bugün aşırı şanslıyım beyler, bakın. Yemin ediyorum aşırı şanslıyım. 25 Ağustos. Bugün bir şeyler yapmak lazım ya.
I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the street light.
Bu arada sizler de sitedeki bu bedava kasalardan açmak istiyorsanız eğer sol üstteki para ekleye tıklıyorsunuz. Buradaki promosyon kodu bölümüne FBB yazarak siteye bakiye yüklüyorsunuz arkadaşlar. Eğer FBB kodumu kullanarak bakiye yüklerseniz 100 liralık bakiye yükleyeceksiniz diyelim. O 100 liranın siteye 135 lira olarak yansıyacak. Buradan kredi kartınızda, buradan CSGO itemlerinizle siteye bakiye yatırabiliyorsunuz. Lütfen FBB kodumu kullanmayı unutmayın. Hem koddan gelecek size bonus hem de bu bedava kasalardan açabileceksiniz. Şöyle açalım biz hızlıca. İkinci bedava kasamızla devam ediyoruz. Şöyle boom.
Bu da batırdı. Yani bu kadar kötü çıkmamıştı uzun zamandır. Galiba çok fazla katlıyoruz diye bunun da şansını düşürdüler. Gerçekten geçen 300 dolar katladık abi bedava kasalardan. Bak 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 bak, 7 dolar. Artık son kasadayız. Bu son kasayı da pat 3 dolar, 8 dolar, 2 dolar. Hiç fena değil arkadaşlar. Aşırı iyi oğlum. Her açtığım kasadan bıçak geliyor bak. 2 tane bıçak çıktı yüzü bıçak kasasından. Normal zamanda 10 kez açsam gelmez 2 tane bıçak. Şimdi arkadaşlar bakalım kaç dolarımız oldu. Şöyle tek tek koyuyorum hepsini. 500 dolarla başlamıştık. 659 dolar artı 70 dolar.
2 hours later.
Yani 730 dolar, 230 dolar kar etmişiz. Gayet iyi. Ve bu 70 dolarla da hala katlama şansımız var. Şöyle bir 3 tane vanilya case açalım. Bundan da katlayamazsak son bir vuruşla Eva açacağım. Bakalım neler olacak. Evet, bu kasa çöp. Vanilya kasasını zaten hiç sevmiyordum. Yalan yok. Gerçekten sevmiyordum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet, iki tane de Eva kasasından patlattım. Buradan bir tanesini kar ettirmesi gerekiyor abi. Bir tane. Yani ikisinden de Povos gelmez be kardeşim. Harbi gelmez ama. 9 dolarımız kaldı. Bu 9 dolara tam böyle tam açmam gereken bir kasa var mı? Beyler 9 dolara en yakın bunu görebildim ya ben. O yüzden bunu açıyorum. Bir tane Sport Gloves Ambitious gelirse çok tatlı olur. Ama bize Save Off geldi. Aynen. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Şimdi biraz kontratımızı yapalım. Lan kontrat mı yapsam, upgrade mi yapsam? Neyse upgrade yapacağım. Bunu 120'ye bas abi. %68 şansla deneyeceğim. Neyse 65 şansla sıkıntı yok. Geldi. Dur artık. İşte budur. Hepsini %68 şansla deneyip %100 gelmesini sağlayacağım. Aslında çok da bir şey denemeye gerek yok. Bak şunu bir 160 dolara deneyelim. Deneyemiyoruz. 170 dolara deneyelim. Al kardeşim 68.6 şans. Bu da geldi. İşte budur. Efsane katladığımız bir video oldu arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman tamı tamına 735 dolar, 235 dolarlık bir karımız oldu. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklayacağım. İlk kazanan arkadaşımızı çektim şu anda. Bakalım kimmiş. Bu arada bu arkadaşlar bana bu videonun linkini ve kazandığı dakikasını Instagram'dan link olarak atsınlar. Ben de kodlarını vereyim kendilerine. Evet, görmüş olduğunuz gibi takip ediyor. İkinci kazanan arkadaşımızı da çektim. Umut Yeğen oldu. Umut Yeğen kardeşimiz de takip ediyor. Tatlı bir kardeşimiz. Son kazananı da seçtim şu anda. O kazanan kişi de Buğra Ardinç oldu. Çekilişe katıldığınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.